Yorulduk diyorsanız, şöyle dostlarla sohbet edelim diyorsanız, biraz da bazı tatlardan alalım istiyorsanız çok özel bir kafedeyiz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Karadeniz'in incisi Rize Pazar ilçesinden sektörün bir lezzet durağından Küçük Ev Kafe Restoran'tayız. Yanımızda firmamızın sahibi ve kurucusu hanımefendi Ayşe Yıldız bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ayşe Hanım merhaba.
Merhaba, hoş teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Şimdi e, hoş butik bir yer yapmışsınız. Daha önce bilgi birikim tecrübeleriniz var.
Sağ olun.
Dediniz artık kendi iş yerimizi açalım.
Evet.
Burayı hayata geçirdiniz.
Evet.
Eşiniz de burada. Size yardımcı oluyor. Şimdi e, total bilgileri alacağım ama sizi bir tanıyalım, tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Ayşe Yıldız kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Şimdi Ayşe Yıldız e, yıllardır hep lokantalarda çalıştı. Hani e, lokanta camiasında çalıştı.
Evet. Evet.
Ve en sonunda dedik hani ben bu mesleği öğrendikten sonra dedim ki işte eşime neden bizim kendi bir iş yerimiz olmasın?
Evet.
İkimiz beraber işte onayladık. Burayı e, kayınpederimin kendi, evet Allah rahmet eylesin, onun yeri önceden şemsiye dükkanıydı burası.
Kayınpederinizin yeri. Evet.
Küçük bir yerdi. E, sonra e, talepler büyüdü, istekler büyüdü e, ve ben burayı KOSGEB desteğiyle açtım.
Talepler büyüdü, istekler büyüdü. Evet.
Önceden üç masam vardı. E, insanların hani buraya işte ilgisi çoğaldıkça benim işlerim de çoğaldı.
Tabii ister istemez o büyüyor yavaş yavaş.
Hani tabii ki e, benim, evet sonra biz bir bölüm, bölümü yaptık.
Sonra bu bölümü yaptınız.
Ben yemeklerimi kuzinede pişiriyorum, plitada pişiriyorum. Yani bizim yöresel sobamız.
Evet.
Ondan sonra günlük menümüz var.
Neler çıkıyor? Günlük bir menü yapıyorsunuz. Tabii şimdi önümüzde her şey yok ama bazılarını koyduk.
Evet. Şu an e, bu Arnavut ciğerimiz.
Neler var? Mesela bu ne? Arnavut ciğerimiz var.
Evet.
Patatesli, böyle özel baharatlı falan yapılıyor.
Patatesli. Evet.
Evet, burada.
Bu Hasanpaşa köftesi.
Evet. Üzerine patates mi püresi, kaşar rendelenmiş.
Üzerine patates püresi ve kaşar peyniri rendelenmiş. Fırında.
Fırında yapıyorsunuz.
Evet, fırında yapıyoruz. Bu bizim kendi yöremize ait Laz böreğimiz.
Evet. Laz böreği.
Evet.
Evet.
Bulgur pilavımız, işte şekerparesi, baklava, sütlaç ve güveç kebabımız.
Şekerparemiz, baklavamız, sütlacımız.
Yani benim vazgeçilmez olarak güveç kebabımız meşhurdur burada.
Değil mi? Evet.
Aynı zamanda ızgaralarımız var.
Ön plana çıkan. Evet.
İşte köfte, köfte, tavuk, işte Adana yapıyoruz.
Neler? Köfte var. Hı hı.
Ee,
Yani ızgarada da bazı çeşitler, yani kırmızı et, beyaz et ürünleri çıkabiliyor.
evet.
Peki paket servisleriniz var mı?
Dışarı paket servisimiz var. Yemek servislerimiz var.
Yani bu, evet.
Ee, pazarın e, girişine kadar yemek servisi yapabiliyoruz.
Yani burası Pazar ilçesi Şirin, küçük bir ilçe.
Evet, çok küçük.
Yani ilçenin öbür ucundaki bir esnaf da sizden talepte bulunabiliyor. Siz buradan e, servisinizi hızlı bir şekilde hijyen kuralları çerçevesinde paketliyorsunuz.
Evet.
Hemen ulaştırıyorsunuz. Başarılarınız daim olsun. Ailenizle birlikte inşallah hedeflediğiniz büyük noktalara ulaşırsınız.
Sağ olun.
Sizinle Farklı bir lokasyon ve çalışmanızda tekrar buluşmak dileğiyle o zaman.
İnşallah. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Karadeniz'in incisi Rize Pazar ilçesinden bir lezzet durağından Küçük Ev Kafe Restorant'tan firmamızın sahibi hanımefendi Ayşe Yıldız'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.